Welcome to Mobile Legends.
Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi emülatörüm bozuldu. Onu düzeltmeye çalışıyorum.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bir tuhaflık var. Ee, nereden başlayacağız? Şuradan başlayacağız. Yanlış skill açtım da. Şimdi abi ayarlar.
All troops deployed.
Şu yükseği şuna çeksem doksan F P S alıyorum da onu düzeltmem lazım. Ee, Ultra ile şöyle mi oluyordu kare hızı? Ultra mı yapmam gerekiyordu?
To be a hero, I had to sacrifice my love of the heart.
Galiba yüz yirmi F P S özelliği kaybolmuş emülatörde de. Bir tuhaflık oldu. doksan F P S alıyorum. M S'de hep böyle on iki falan oluyor. Neyse, sizi kör etmeye geldim. Bak kırk üçe yükseldi. otuz altı oldu. Bir bokluk var ama hayırlısı dayı. Yine bir şeyler oluyor yani bir yerlerde. Şimdi Lancelot oynayacağım. Şimdi gözünüzü yormasın. Şunu da kapatayım sizler için.
Initiate retreat.
Normalde Lancelot'u hiç beceremem arkadaşlar.
My blade.
Initiate retreat.
Şöyle şuradan kaçayım. E, emülatör güncellemesi geldiğinden beri onunla uğraşıyorum aslında, videoları kayıt aldığımdan beri daha doğrusu. Abi böyle ekranı büyütüyorum, yan ekranlara taşıyor.
But I am the only sword master.
Böyle garip garip şeyler oluyor. Anlamış değilim. Ya ölmedim mi gerçekten? yirmi bir can mı? Yazıklar olsun. M S'de garip garip yükselmeler oluyor, bir şeyler oluyor, çözemedim tam.
Saltfire wrote me a sonnet.
Tam da tatile çıkacağım zaman yani oluyor bunlar.
Hardly rhyme.
Nasıl oluyor da ya anlamıyorum.
Odette, beautiful Odette. Justice served!
Ya keseyim ama ben onu ya. Ha. Zaten beceremiyorum Hero'yu, beni yormayın. Hayatımda kaç defa Lancelot oynadın diye bir sorsanız arkadaşlar.
My sword thirsts for blood.
<laughs> Hayatımda üç kere Lancelot oynamışımdır herhalde. <laughs> Neyse deneyeceğiz. Oynaya oynaya deneyeceğiz arkadaşlar bunları. Ama Lancelot değişiyormuş. Çok kötü olacak Lancelot ya bu arada. Lancelot'u enerjili bir kahraman yapacaklar.
Let me hear your applause.
Ee, Q yeteneği iki kere atılıyor yani. Öyle saçma sapan bir şey yapmışlar Hero'ya.
Initiate retreat.
I have no sympathy.
Ally has been an enemy has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Adam az daha kaçıyordu dayı. Böyle çarpımızı atalım.
Double kill. Slain the turtle.
I won't let my blood be spilled on those.
Thank you. Killing spree.
Hadi gelir mi ikinci yetenek? Gelmiyor. <laughs> Lan bir kill için o kadar uğraşılır mı ya? Sen daha yeni Lancelot player'sın kardeşim. Bir kill için bu kadar uğraşılır mı?
Wait.
Olmadı dayı. Olmadı. Yakıştıramadım.
Become one with the sword.
Daha yeni başlamıştık. Benim F P S hala doksan üç abi. Süper. Önceden yüz yirmi F P S oyun oynardım da ne oldu bilmiyorum dayı. Bir tuhaflık var ama hayırlısı bakalım.
For my beloved
Ama sanırım şu ultra'da değil yüksekte olacaktı.
Has been slain.
Eskisi de öyleydi. Aha W A S D'm gitti, ne oluyor? Skill'lere basıyor kendi. Lan!
flawed in front of my perfect soul.
Oğlum ne oluyor lan?
Down. Launch attack. You have slain an enemy.
Kendine gel. Bak arkadan dolaşırsam canını yakarım ha. Sen bilirsin dayı.
Has been slain. You have slain an enemy.
Ne olsun, elimden geleni yaptım.
In me, the tiger sniffs the rose.
Well played.
Hala vuruyor ya.
Killing spree.
Kardeş Lancelot lan bu. Kendine gel vallahi şapalığa kodum mu tuttururum ha. Hero'yu bilmiyor olabilirim ama.
I won't let my blood be spilled on those.
Yani öyle şeyler olabilir yani. Acemiyiz, ne var? Yanlış değil miyim chat? <laughs> Yanlış mıyım chat? <laughs> Yanlış değil miyim chat diyorum. <laughs> Olabilir.
My sword thirsts for blood.
Şimdi bir dört yıldızlayalım.
Ally has been slain.
Oo. Dayı yukarıda neler oluyor?
Has been slain.
Gusion baba.
Taste this!
The enemy has slain the turtle. Mega kill! Initiate retreat.
Lan W'yu yanlış attım. Pardon, Q'yu.
Double kill.
Olsun, böyle şeyler olabiliyor.
For my beloved Odette.
Helal lan kardeş.
Initiate retreat has been slain.
Abi gerçekten elinizin elin hızının hızlı olması lazım.
Has been slain.
Ben bir de bilgisayarda oynadığım için mouse hareket ettiremiyorum.
Some admire a reckless
You destroyed the turret.
pity it hardly rhymes.
Ya hadi be.
Down.
Petal fell.
Hasara bak. Hasara bak. Güzeldi güzeldi güzeldi. Hiç fena değildi. Şimdi ilk yeteneği ne kadar çok şeylerden geçirirsek o kadar iyi abi.
Has been slain.
Ona biraz elimizi alıştırmamız lazım. Gerisi kolay.
Become one with the sword.
Tabii bir de Blue şart. Olcay abi ne oynuyor ya? Gusion oynuyor. Bizi kör etmeye çalışıyor Olcay abi.
I have no sympathy to spare for evil doers.
Bir de aslında Lancelot'a var ya full savunma çıkıp takılıyorlar ya, öyle yapmak lazım ya. Ben hiç savunma çıkmıyorum.
Ally has been slain.
Let me hear your applause.
Lan nasıl denk geldi? Direkt bastım salak gibi ya. Ultiye. Ulti atıp dodge'lamam lazımdı W ile. Ona çok dikkat etmem lazım. Bak iki, iki kere boş yere öldük abi. Bak fazla kill alıyoruz diye gittim Gökkıran aldım. Kill vermeye başladık.
Ally has been slain.
Olmadı. Yakıştıramadım. Dur bakalım. Dakika ona kadar bir üç kill alamazsak satacağım onu. Olcay abi adam öldü zaten. İkinci yeteneğini atsaydın ya.
Our ally has been slain. You have slain an enemy.
En son burada turtle alıyordu o ama.
They seem so flawed my perfect soul.
You have slain an enemy. Killing spree. Initiate retreat.
Lan can yeniliyorum.
To be a hero, I had to
Killing spree.
Bak bak Q saklamayı öğrendim bak.
Ah, justice served!
Double kill. Our turret has been
Hadi bakayım. Manyak gelir mi? Olcay abi. <laughs> Manyak atacağız. Ataklı
spell in cooldown.
From the darkness shines my blade.
Ult is not ready.
Çarpım yok.
Spell in cooldown.
Kesiyoruz ama ona göre yani.
Many wield swords, but I sword
Tamam şunu dızlayalım.
Ally has slain Lord. Monster kill.
Ha, bak şimdi stack yerine oturdu işte abi. Q atıyorsun, W atıyorsun, vışt vışt yapıyorsun.
In me, the tiger sniffs the road.
Killleri indiriyorsun aşağıya. Hop bir şöyle, iki şöyle, hop tamam ya, çözdük çözdük. Tamam bu iş bizde arkadaşlar.
Your team destroyed a turret. Ally.
Alalım abi dördülü. Aha yukarıda killer var.
Your team destroyed a turret. Request backup. Launch attack.
Oğlum ne oluyor lan burada?
Odette, Beautiful
Initiate godlike. Ally has been slain. Double kill. Triple kill.
Ah be, Q'yu vuramadım. <laughs>
Petals fell.
Ah o Q'yu da vursaydım o kadar tatlı olacaktı ki.
Has been slain.
Olmadı arkadaşlar. Başaramadık. Çok güzel girmiştim oraya aslında ama olmadı, olduramadık ve aşk ne oldu biliyor musunuz? Gitti bizden. Güzel Onur kardeşim. Hadi adaşım alırsın orayı. Alamadı. Canı sağ olsun. Argus. Ne yaşıyorsun lan Argus? Git oğlum git. dokuz yüz elli tane kill var orada.
Some admirer wrote me a sonnet.
Aga umutsuzluk yerine bir tane Midas kapatmadın mı?
It hardly rhymes.
Has been slain.
Karina'ya. Ha? Ne dediniz bu işe?
Double kill. Enemy has been slain.
Bak şu iki stack var ya, iki stack. Çok tehlikeli.
Ally has been slain.
Aga be. Sur verdiler. Hayır, kill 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 kill. <laughs> Güzel, adamlara sur verdirdik. Hemen bakalım, M V P'yi kaptık bu sefer. Bak bak bak, görüyor musun? Bir de manyak attık. iki yüz elli puan abi. Normalde ben bu tarz hero'ları kasarken böyle Bane'di, Popol'du falan alıyorum direkt ormana, yok ediyor yani. Güzel abi. Epic'ten Epic üç iki yıldız olduk. Epic'ten efsaneye doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Welcome to Mobile Legends!
Evet, tekrardan selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün elimizde Avarakiri Babarakiri var, Hanzo.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hanzo ile oynayacağız.
Smash them!
Farklı farklı hero'ları almaya devam.
All troops deployed!
Olcay abi, babana Abakiri yapacağım Olcay abi.
Deviant Kage has arrived!
Benim babama ne yapıyorsun? Git karşı tarafa yap.
<laughs> Babana Abakiri. Hanzo, yeni Hanzo çok efsane bir şey olacak ya.
Evet evet kesinlikle banlan.
Yeni Hanzo var ya, kesin ban olur ya. İnanılmaz, gölgesine artık vurulmayacak hero'nun. Hele antin, antin kuntin bir hero yani.
Evet evet.
Unstable network.
Güzel olacak ya bence, iyi ol. Böyle olması daha iyi. Artık oynanılmayan hero'ların değiştirilmesi insanlara daha da cazip gelir. Hay zin hin hay kay.
Do you like this one, amiga?
<laughs> Bağıracağım birazdan, böyle bağırarak geleceğim içinize. Geliyorum, hazır mısınız? Dört oldum. Ama aa, canlar çok az lan.
Evet evet.
Face the demon!
First blood. You have slain an enemy.
Aa!
Been slain.
<laughs> Oğlum Hanzo oynamayı unutmuşum.
<laughs> Hemen yakaladık arkada.
Gölgeye bakmayı unuttum lan. <laughs>
Un unstable network.
Ya bende de ping var abi. Oyunda mı sorun, internetimde mi sorun bilmiyorum da bir beş on ping artışı var oyunda ya. Olmadı interneti resetleyeceğiz, bakacağız. V L cihazına bakacağız.
An ally has been slain.
Şimdi Blue'dan ziyade ben şurayı alsam daha iyi olabilir ya.
I give up the ultimate ninjutsu.
Turtle'ı dızlayalım abi.
Initiate retreat.
Gelen yok değil mi buraya? Gelmeyecek kimse. Ben kaldım burada. Can da yenilemiyorum. Şimdi Amon gelip bir tane tek atacak. Geliyor.
Geliyor şu an.
Geliyor.
Initiate retreat.
Abi biz hangi server'a düştük? Çok M S var ha.
You have slain an enemy.
Bilmiyorum ki, bayağı var ama ya.
Won't die.
Bilmiyorum ya. Benim normalde pingim dokuz. yedi. Ama yirmi M S ile oynuyorum şimdi. Sende de mi var ping?
Evet evet fena hem de.
Hmm, oyunla alakalı bir güncelleme bir şey olabilir ya. Olabilir, olabilir. Yapıyorlar, yapıyorlar. Bazen böyle şeyler yapıyorlar dayı.
Another Akakage.
Initiate you have slain an enemy.
Bıraktım.
Double kill.
Gölgeme gidecekmiş gibi hissettim ne? Ya yakalandım ya.
Hemen de geldi.
Bu ne ya abi? Ya var ya şeyden sekti biliyor musun?
Ah, ormanda
Orman yaratığından W sekti ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Öf, Gatot hiç atlamasaydın daha iyiydi bu oğlum.
<chuckles>
Ne güzel atlıyorsun öyle. Bak biri gotik hoplatıyor, biri Emo mu kaçırıyor? Ne yapıyor? Neşe kaçırıyor. Hmm. Yakışmadı abi. Abi geldiler abi. Ya olacak iş değil.
Not the best, but good enough.
Abi ben Bloom'dan bir çıkayım şöyle.
I will devour limbs
Şuraya bir W atayım.
An enemy has been slain.
so.
Ya tam Lord'u alacağım. Turtle'ı alacağım. Kimsecikler yok yanımda dayı. Tek başıma savaşıyorum ya. Bak. Şimdi Odette geliyor, kesecek beni. Ha bak öldüm.
Ally has been slain.
Yok ya, Turtle alamıyorum dayı.
An enemy has been slain.
Bir denecik Turtle alacağım la alt tarafı bir denecik la.
Orta var.
Odette ve Amon peşliyor. Çok pis peşliyor hem de. Şu ikisi var ya çok tehlikeli. Bak geliyor gene peşimden. Bak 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 bak. Bak bak. <laughs> Deliler ya. Abi Turtle yalan olur. Alamayacağım. Yani anca stack biriktirip gitmem lazım oraya. Onunla da hiç uğraşamam yani. Amon geliyor.
Feel the wrath.
Tamam, aldınız siz orayı.
Aynen.
Your team destroyed a turret.
Gayet güzel. Ben şimdi biraz Odette'e oynayacağım.
Another Akakage rascal.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Nerede bu Eamon?
Ya, muhtemelen ya Blue'sunda ya da Turtle tarafında bir yerde.
Evet, evet.
Ally has you have
Tamam, birini indirdim. Bunu da indireceğim.
Onu da stackledim.
Die.
Bırak.
double kill.
Hayır, kalkan ne alaka lan Odette'e?
All of this is to make myself stronger.
Your team destroyed a turret.
Odette'de kalkan mı olurmuş abi?
Ally has been slain. Request backup.
Tamam, kaçtı bu.
Weaklings should
Biraz kan birikimi daha yapayım. Güzel ama bu sefer saldırı hızı yerine bir gök kıranı aslında olabilir ya. Hemen seri seri takır takır takır.
Let the body
Onları bir aşağı indirebilirim. Normalde şey yapıyorlar. Tank Hanzo yapıyorlar.
Ultisini aldım Tigreal'in.
face the demon.
Hadi kalkan gel.
Beceremedim oraya. Kötü oynadım ama neyse, canımız sağ olsun. Yavrum beni bir koru. Hah.
Ally has been slain.
Oraya biraz verimsiz oynadım ya.
All of this is to make myself stronger.
Our turret has been destroyed. Killing spree! Our turret has been destroyed. Double kill.
Güzel, buraya indirdim aşağıya.
Rest in peace.
Oo, Amona Bakiri. İrtiba.
Another Akakage rascal.
Enemy has been slain.
Unstoppable!
The thirst for power won't die.
Monster kill!
Mhm, gölgem de geri geldi.
But good enough.
Güzel. Aslında var ya şuna gök gürültüsü kemeri alacağım ulan. Normalde ilk item başlıyorlar da. Ben şimdi alıyorum hadi. Lord var.
An enemy has been slain.
Gir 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 Lord'a gir. Korkma. O seni keser dayı.
Ally has been slain.
Kesti ya. Abi.
An enemy has been slain. Your team destroyed turret.
Wow, ulti bastı.
Godlike. Double kill.
Güzel, yirmi stack. Gir abi saldır.
Launch attack. Okay.
Oğlum yanımdan geçip gitme. Sığır Amir. Aman bir kere de şaşırtın lan.
Okay. Legendary.
Aga bunlar hiç şaşırtmıyor. Niye böyle oluyor ya? Azıcık şaşırmak istiyorum ben bu oyunda ya.
You will die begging for mercy. Another Akakage left.
Tam olarak ne zaman şaşırabilirim?
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Do you like this one?
Legendary.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Herkes Lord'a gir Lord'a. <laughs> Gel gel.
I will devour them. Limbs first, then torso.
Manyaklar sizi.
Ally has slain Lord.
Onların babalarına abakiri yaptım dayı.
I am more of a lord than
Ha Argus geliyor peşinizde.
Has been slain.
sacrifice your soul or your flesh, or both.
Lan.
Killing spree.
Ulan.
Double kill.
Ulan. Lan bir de ulti atıyor üstüne utanmadan. <laughs> Bütün ultileri bana attılar.
Triple kill.
Oğlum ayıptır günahtır ya. Biz de gariban bir kuluz be kardeşim. Hiç yakıştıramadım. Şimdi ne alıyoruz abi? Altın asa. İyi fena değil. Altın asaya tır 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 vururuz. Ivrit savunmam da fena.
Adam da tam W'yu denk getiriyor ikidir Les'te, söveceğim şimdi. Terbiyesiz adam.
Destroyed a turret.
Ben gidiyorum. Lanet olsun böyle hayata. Lanet olsun böyle aşka. Geliyorum oraya.
Face the demon.
Saldırın abi.
Launch attack. An enemy has been slain.
Gel buraya gel.
Ally has been initiate slain an enemy.
Feel the wrath.
Double kill.
Ya hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Kimi hoplatıyorsun sen?
Shut down.
Peşime takılmış, görüyor musun?
Destroyed an enemy has been slain.
Oyun bitti. Koşun! <laughs> Güzel maçtı abi. Easy. Bakalım kaç olmuşuz. Şimdi iki puan verecek bizi bu oyun. Kaçıncı maç hatırlamıyorum ama. Bak galibiyet serisi puanı iki yüze yükseldi, gördünüz mü arkadaşlar? iki yıldız birden verdi. Epic üç dört yıldızdan devam.